Perişan ettin çocuğu. Hala neyi bekliyorsun? Ne yapacaksan yap artık.
Beklemenin ne demek olduğunu anlamasını istiyorum.
Savaş, uzatma artık. Yoksa Aylin ölecek.
Umurumda mı sanıyorsun?
Savaş, çok ileri gidiyorsun.
Peki madem bu kadar kafi diyorsan devam edelim.
Söyle lan artık. Ne istiyorsun benden? Hadi çabuk söyle, konuş.
Sakin ol.
Bana sakin ol deyip durma.
<laughs> Ya senin iyiliğin için söylüyorum.
Paniklemeni istemem. Paniklersen
Hata yaparsın. Hata yaparsan da Aylin ölür.
Şimdi anladın mı?
Sakin olmanın ne kadar önemli olduğunu.
Tamam, anladım. Hadi ne yapmamı istiyorsun söyle artık. Bak arkadaşım ben buradayım değil mi? Ne istiyorsan yapacağız dedim. Niye uzatıyorsun? Söylesene artık.
Anlaşılan senin vicdanın hala rahatlamamış.
Sakin ol aslanım.
Yoksa canını yaktığın başkaları da mı var?
Hayır ama böyle devam edersen senin canını çok fena yakacağım.
Niye yalan söylüyorsun? Çağla'yı üzmüşsün. Öyle duydum.
Kimsin lan sen? Seni tanıyorum ben değil mi?
Hiç sanmam. Ama ben seni çok yakından tanıyorum.
Lan ne istiyorsun söylesene artık. Ne? Buradayız işte söylesene.
Dur bir. Önce bir rahatla. Yüklerinden kurtul. Hadi ara Çağla'ya gelsin.
Özür dile.
Levent sensin değil mi?
Aa, doğru. Bir de Levent vardı değil mi? Ama önce Çağla. Hadi ara gelsin.
Dün gece bayağı bir hayvanlık etmişsin.
Kızın gönlünü al.
Numarasını bilmiyorum.
Ah tilki tilki tilki.
Ben olmasam ne yapacaksın sen? Hadi kapat telefonu da ben yollayayım sana. Bu arada
Çağla ile konuşurken kulaklığını tak.
nasıl davranacağını, neler
Söyleyeceğini ben aktaracağım sana. Hiç kusura bakma aslanım.
Sen kızlara nasıl davranacağını bilmiyorsun. Bu konuda sana ben yardımcı olacağım.
Efendim?
Tilki? Tamam peki. Geliyorum.
Alo Levent. Nasılsın? İyi ben de, ne olsun. Sıkılıyorum ben de. Parka çıktım. Fotoğraf falan çekiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Seninle görüşelim mi? Hadi sen de gel. Birlikte takılırız. Tamam, görüşürüz, bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.